Teorik olarak bu soruyu genelleme yaparak sorarsak yüz germe ameliyatını herkes olabilir demek lazım. Tabi burada yüz germe ameliyatının içeriği çok çok önemli. Çünkü bizim temel olarak yüz germe ameliyatı olarak baktığımız zaman alın germeden başlar, kaş kaldırma, temporal lift dediğimiz ameliyatlar, mid face lift, orta yüz germe ameliyatları, total yüz germe ameliyatları veyahut boyun germe ameliyatları. Tüm bunları esasen yüz germe ameliyatları başlıkları içerisinde sınıflandırırız. Burada kaş kaldırma ameliyatlarını 20-25 yaşındaki hastalarımıza yaptığımız gibi mesela yüz germe ameliyatlarını, total yüz germe ameliyatlarını 70-75 yaşındaki hastalarımıza da yapabiliyoruz. Dolayısıyla kimler olabilir sorusunun genel olarak yanıtı herkes olabilir şeklinde olmalıdır. Burada özellikle endikasyonumuzu çok net belirlemeliyiz. Hastanın şikayeti nedir? Sıklıkla yaptığımız ameliyatlar ise yüz germe ameliyat grubu içerisinde birinci sırada kaş kaldırma, ikinci sırada mid facelift, orta yüz germe ameliyatları, üçüncü sırada ise total yüz germe ameliyatları olarak gelir. Kaş kaldırma ameliyatlarında total olarak sadece kaşın pozisyonunu değiştiriyoruz. Ancak diğer yaptığım ameliyatlarda da olduğu gibi kaş kaldırma ameliyatlarında da natürellik olmazsa olmazımdır. Hiçbir hastanın ameliyat esnasında kaşını kaldırırken uzaylı gibi ya da alien gibi çok abartı kaşlarını kaldırarak frapan neticeler elde etmek açıkçası çok tercih ettiğim ve hoşuma giden bir tablo değil. Çoğunlukla genç hastalarda bunu uyguluyoruz. Mid facelift yani orta yüz germe ameliyatı daha ziyade orta yaşlı hastalarda, örnek olarak 35 ile 50 arası skalada çoğunlukla yaptığımız ameliyatlar. Tabi bu ameliyatın içerik olarak baktığımız zaman orta yüz germe ameliyatlarında kaşları kaldırıyoruz, alt göz kapağı estetiği yapıyoruz ve sarkmış olan yanak dokusunu anatomik olarak olması gereken yere, yani biraz elmacık kemiğinin üstüne doğru toparlıyoruz. Sonuçları çok keyifli ameliyatlardır. Kronolojik olarak baktığımız zaman bir hastayı orta yüz germe ameliyatıyla 10 yaş, hatta bazen 15 yaş daha genç bir görüntüye kavuşturabiliyoruz. Total yüz germe ameliyatlarında ise defektin çok fazla olduğu, deformitenin, sorunun, sarkmanın çok fazla olduğu ve yaş olarak da biraz daha ileri hastalarda tercih ediyoruz. Kabaca 50'li yaşlardan itibaren başlar. Tabii üst sınırı yok. 70, 80, 90. Yeter ki hastanın anestezi almak için ve bu ameliyat için genel sağlık durumu iyi olsun. Tabii total yüz germede biz yüzün tamamını total olarak geriyoruz. Her halükarda kronolojik olarak baktığımızda hasta mevcut bulunduğu yaştan belki 20 yaş, belki 25 yaş daha genç görünebiliyor. Ve bunlar esasen ortalama bir gün ya da maksimum 2 gün hastanede kalacak şekilde, mesela kaş kaldırmada hiç hastanede kalmadan, hastanede yatışa gerek olmadan yapılabilecek Ve sonuçları oldukça keyifli ameliyatlardır. Dolayısıyla temel olarak yüz germede hangi komponentin size uygun olduğunu belirleyebilmek için her halükarda sizi muayene etmemiz gerektiğini ve muayene sonrasında da cerrahi endikasyonumuzu, kararımızı beraber vereceğimizi bilmenizi isterim.